Destek bana göre sevgiyle, umutla, birbirimizin içindeki enerjiyi, yeteneği ve yine umudu ve sevgiyi ortaya çıkarmak. Şunu fark ediyorum hayattan yaş aldıkça, evimdeki bitkilerin de beni desteklediklerini, dünya tatlısı kedimin de beni desteklediğini, arkadaşlarımın, dostlarımın sahiplendiği hayvanların da beni desteklediğini, geçmişimde bana aslında iyi davranmamış insanların dahi bir noktada beni desteklediğini fark ediyorum. Ama gönül istiyor ki birbirimize hiçbir zaman köstek olmayalım, destek olalım ve birbirimizin içindeki o ışığı, yeteneği, umudu, mutluluğu ortaya çıkaralım. Destek tamamen işte o sarılma hali yani. Senin yapabileceğine inanıyorum. Senin içinde güzel birinin olduğunu biliyorum. İçinden gelen şeyleri takip etmeni istiyorum ve yanındayım. Hata yapsan da yanındayım. Düşsen de yanındayım. Kimi zaman sen kendine inanmıyor olsan ve böyle karanlığa sürüklensen bile ben senin yanındayım deme hali bana göre destek. Bu yaşıma kadar destek vermek zorunda olduğum için destek verdiğimi hatırlayamadım. İçimden gelerek yaptım bunu. İçimden gelmeyince de yapmadım. Birinin hikayesi bana hitap etmiyorsa onun yanında olmamaya çalıştım. Çünkü mutlaka doğru insanlar ve doğru varlıklar birbirlerini bulacaklar zaten güzel kainatta. Ben kendime yakın bulduğum hikayeleri destekleyebiliyorum. Fakat belki hayattan yaş aldıkça hiç alakamın olmadığı, hiç birebir bağ kuramadığım insanları ve canlıları da desteklerim. Dilerim oraya doğru evriliyorumdur. Benim hayatımda müzik yoluyla ve edebiyat yoluyla doğan çok büyük bir sevgi var ve şefkat var ve anlayış var. Birbirimizi çok fazla tanımasak bile birbirimizi anlayabildiğimiz bir mikro evrenimiz oldu. Kalp Hanım evreni. Çok mutluyum orada. O desteği tanımlayamıyorum bile. Bana daha iyi biri olmak için cesaret veriyor. Daha dürüst, daha açık, daha korkusuz. Zaaflarından, bağımlılıklarından ve ruhunu sakatlayan kötü huylarından arınmak için bir insana öyle güzel bir destek veriyor ki bu sevgi. Sanat yoluyla bağlandığım bu komünite. Öyle bir sevgi ve öyle bir destek var hayatımda öncelikle. Sonralıkla çok güzel dostlarım var. Çok güzel hayvanlar, çok güzel ağaçlar, çok güzel bitkiler, çok güzel adalar, çok güzel kumsallar, çok güzel gökler var. Çok fazla şeyden destek alabiliyorum dediğim gibi, yaşayan, yaşamayan. Ruhlar da var. Rahmetli annem başta olmak üzere hayatıma dokunmuş, beni çevirmiş, evirmiş, değiştirmiş, bir takım yollara girmeme yardımcı olmuş. Çok boyutlu bir tarafı var yani desteğin benim için.
O kadar güzel mesajlar, mektuplar alıyorum. Sokakta karşılaşmalarımızda yahut bir ofiste karşılaşmalarımızda yahut işte Beyoğlu'nda yürürken karşılaşmalarımızda o kadar güzel şeyler duyuyorum ki çok şanslıyım o konuda. Ama çocukluğuma, gençliğime dönersek eğer beni çok destekleyen öğretmenlerim oldu. Yeteneklerime inanan. Annemi zaten söylediğim için tekrar tekrar vurgulamayacağım. Babamın da bana desteği oldu sonuç itibariyle. Şair yönümü babamdan da aldığımı düşünüyorum. Aile tarihimin de bana bir desteği oldu. Bizim bir köyümüz var. Köyümün de bana bir desteği oldu. Gezdiğim bütün büyük şehirlerde tanıştığım bütün insanların da olumlu olumsuz üzerimdeki bütün etkileriyle bana bir desteği oldu. Kitapların, müzisyenlerin, ressamların, fotoğrafçıların, heykeltıraşların, dansçıların bugüne kadar okuduğum, dokunduğum, izlediğim, takip ettiğim yahut birlikte çalışıp üretme şansına eriştiğim bütün o güzel insanların bana çok fazla desteği oldu. Ve ben de şimdi bu yaşımda artık verebildiğim kadar sanatsal destek, cesaret desteği, maddi destek, sivil topluma destek, kadınından çocuğuna herhangi bir cinsiyet, yaş, dil, inanç sistemi ve renk ayrımı gözetmeksizin bütün insanlara ne anlamda ihtiyaçları varsa o anlamlarda destek vermek için çabalıyorum o yüzden. Çünkü benim hayat yolculuğumun içinde belki şimdi tam anlamıyla betimleyemediğim çok fazla destek oldu. Sevgili Hümeyra'nın çok güzel bir sözü vardı. Uçan Süpürge'de buluşmuştuk. Kadın Filmleri Festivali'nde Ankara'da. Hümeyra'nın iki şarkısını çalmıştım onun karşısında. Bana çok güzel bir sesimin olduğunu ve güzel şarkı söylediğimi ama gitarın yakışmadığını söylemişti. Yani o çaldığım gitarın. Ben de zaten bu gitarı bana verdiler, benim değil demiştim. Gülmüştük. Bana her anlamıyla ait olması gerektiğini fark etmiştim sanıyorum bulunduğum yerin ve zamanın. O gitara söylediği şey çok kıymetliydi mesela. Gitarın da bana ait olması gerekiyordu. 5 kuruş da olsa, 10 kuruş da olsa. Kimselerin beğenisi için, kimselerin takdiri için ya da kimselerin onayı için bir şey yapmamam gerekiyordu. Onu öğretti galiba o küçücük cümlenin içinde. Onun takdiri, onun sevgisi de çok kıymetli geldi bana, çok hayran olduğum için. Yine çok sevgili Birsen Tezer'in, Bülent Ortaçgil'in, Göksel'in, Mabel Matiz'in, Nil Karaibrahimgil'in ve burada ismini sayamayacağım kadar çok fazla değerli insanın da dokunuşu ve sevgisi var müzikal yolculuğumda. Çok kıymetli hepsi. Ne diyebilirim ki? Şükran doluyum. Destek hayat değiştirir.
Türkiye'yi daha sağlıklı yarınlara taşımak için geleceğin sağlık çalışanlarının eğitimine destek verelim.